Murat, sen benim her istediğimi yaparsın değil mi?
Evet aşkım, yaparım.
Bu zamana kadar da hep yaptın değil mi?
Evet hayatım, yaptım.
Her şeyi yaparsın değil mi?
Bana yine çocuğu sen doğur deme. Hariç her şeyi yaparım.
Ama her şeyi yaparsın değil mi?
Çocuk doğurmak hariç her şeyi yaparım, evet.
Tamam, sen bana hep kurban olurum diyordun.
Ee?
Kurban bayramı geldi.
He?
Bizim de paramız yok doğal olarak, ne olacak?
Ne olacak?
Hani sen bana kurban olurum diyordun ya.
Tamam gerizekalı, ne olacak?
Ben de sana şöyle bakıyorum, etin budun da güzel.
Yani?
Yani şey işte.
Sana kurban olayım.
Evet evet, kurban ol. Kurban paramız yok çünkü.
Sigarayı yatağa döktüm. Bak şimdi güzel kız. Ben sana kurban olayım derken kurban bayramında beni doğurayım falan demiyorum. Onu anlatmak istemedim sana, anladın mı? Ben senin için ölürüm dedikten sonra hiç öldü mü gördün mü gerizekalı?
Onu da yaparsın.
Ya kurban falan olmuyor mu? Salak mısın? Beni mi yiyeceksin ya? Baba namaza gittim ben, namaz. Kurbanlık öküzler gitmiyor namaza. Allah'a dua etti. Beni böyle bir kızdan al dedi. Aşığım dedim bu kıza. Allah'ım.